Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsrail'den Suriye hamlesi geldi. Sınıra askeri yığınak yaptılar. Değerli izleyenler, İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi'nin Suriye'deki son gelişmeler nedeniyle olası bir tehdide karşı koymak için saldırı ve savunma planlarını onayladığını ve sınıra askeri sevkiyat yapıldığını bildirdi. Kıymetli izleyenler, İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamaya göre İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi, askeri liderlerle Suriye'deki duruma ilişkin bir değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Halevi, Suriye'den gelebilecek olası bir tehdide karşı koymak için saldırı ve savunma planlarını onayladı. Toplantıda saldırı ve savunma açısından hazırlığın ve Suriye sınırındaki güçlerin güçlendirilmesinin önemini ve gelişmeleri takip etmeyi sürdürmenin gerekliliği vurgulandı. Değerli izleyenler, Genelkurmay Başkanı Halevi, İsrail güçlerinin Suriye sınırında istihbarat ve bilgi toplama işlemlerini güçlendirdiğini kaydetti. Halevi, cephedeki alarm seviyesinin yükseltilmesinin yanı sıra sınırdaki kara ve hava kuvvetlerine ek sevkiyat yapılarak güçlendirildiğini bildirdi. İsrail, Suriye'deki son gelişmeler nedeniyle ateşin kendi topraklarına sıçraması, sığınmacıların sınırı geçmesi, kara ve hava saldırılarına yol açması ve füze fırlatılması da dahil olmak üzere bir dizi senaryodan endişe ediliyor ifadelerine de yer verildi. Değerli takipçilerimiz, Suriye'de muhalifler kontrolü ele geçirdi. Esed rejimi ve Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı'ndan haber alınamadığını Suriye Başbakanı ilan etti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.